Heh, şimdi oldu. Hasan hoş geldin Türkiye'ye.
Hoş bulduk, sağ ol. Geldik ana vatana, Silah-i Rahim. Geziyoruz elimizden geldiğince abilerimize.
Allah razı olsun, geldin bizi iş yerimizde ziyaret ettin.
Ne demek, Allah sizden razı olsun.
Öyle işe. Ne diyordun?
Fırsat buldukça gelmeye çalışıyoruz. Ailemizi görmeye, memleketi, abileri görmeye çalışıyoruz. Mutluyuz, sağlıklıyız.
Yalnız geldin, çoluk çocuk yok.
Çoluk çocuk kaldı, çocuklar okula gidiyor. Onlar kaldı. İnşallah bir dahakine yazın geliriz. İşlerimiz dolayısıyla aslında kışın geliyorum da yazın gelmeyi de düşünüyorum. Yazın havası başka olur.
İnşallah ya.
İnşallah bundan sonra sürekli yazın geleceğim. Köy daha güzel oluyor, ortam daha yeşil.
İnşallah. Yarın Zelek'e gidiyor musun?
Nasip olursa yarın sabah annemle birlikte Zelek'e gidiyorum işte.
Zelek'e de bizden selam söyle.
Eyvallah, söylerim, söylerim.
Murat kardeşimiz ne zaman gelecek?
O da yaza düşünüyor, yazın gelmeyi düşünüyor bizim bir arkadaşla birlikte. Onlar yazın gelince ben orada işleri devam ettiriyorum. Ondan sonra ben gelince o devam ettiriyor.
Yani
İyiyiz Allah'a şükür, bir aramız yok.
Allah.
Yaşıyoruz.
Ne güzel ya.
Hayat güzel. Sizi gördük, çok sevindik.
Allah razı olsun.
Az önce Asım abi buradaydı, gitti. Onu gördük, çok sevindik.
Gitti evet.
Köyde de inşallah Çabak Hasan'ı göreceğiz.
Şu yanında duran kim ya?
Özcan.
Özcan. Özcan nasılsın?
Özcan bu halaoğlu. <laughs>
Özcan da Telat abimizin oğlu. Tanımayanlara duyurulur. Özcan ben bile seni 10 senede bir görüyorum ya. Zelek'te çok tanımayan vardır Allah bilir ya.
Evet.
Evet ne güzel ya.
Hava rüzgarlı. Hava rüzgarlı.
Ya işte meteoroloji kar veriyor.
Kar veriyor.
Demin gola gamtı amsika.
İnşallah köyde balık vardır. Balık yeriz.
Şimdi Hasan Zelek'te ne kadar balık olmasa balık gene vardır ya.
Bir şey bulunur artık bizim için.
Musa'yı yakala Musa'yı.
Ya inşallah, inşallah, evet. Recep olursa yakalarız onları.
Musa'yı yakala. Balık yedirsinler inşallah.
Bir şeyler yeriz ya, hayırlısıyla ya.
Özcan'ım sen neyle uğraşıyorsun ya?
Ben tenis hocalığı yapıyorum.
Tenis hocalığı ya. Hülya Avşar'a ders veriyor musun? O kadar değil.
<laughs>
İyi Özcan'ım. Sen de Telat abimize selam söyle. Mustafa'ya da. Hasan'ım Zelek'e çok çok selam söyle.
Eyvallah.
Zelek'ten dönüşte bekliyorum seni haberlerle.
İnşallah, inşallah nasip olursa hayırlısıyla tekrar buluşuruz.
Kanada'ya gidince de Murad'ıma selam söyle.
Eyvallah, söylerim, eyvallah, sağ olasın. Sağ olasınız.
Öpüyorum yanaklarından.
Eyvallah, ben de sağ olasınız.
Hadi Allah'a emanet olun.
Eyvallah, sağ olun.
Allah eksik etmesin o gülücüklerini ya.
Amin, amin cümlemizin, cümlemizin ya.
<laughs>
Amin. Evet, amin. Asım abi ilk tanıdığımda 13-14 yaşında falandım. Asım abi İstanbul'a gidiyor geliyordu. Tanıyamazdık abi. Bir fırçasını yemişimdir Asım abinin.
Ne fırçası?
Ya şimdi bayağı yaş farkı aramız var ama iyi de arkadaşız ha.
Çocukken bir fırça. Asım abi sonradan Hasan'a, Çebak Hasan'la falan.
<laughs>
Ben çocuğum ya sizin yanınızda. Çebak Hasan'la Asım abiyle tekrar İstanbul'da şey yaptık. Arkadaşlığımızı, abi kardeşliğimizi pekiştirdik. Çünkü ben ilk defa Asım abiyle tanıştığımda Galiba 12 yaşlarında falandım yani. Bir gece vaktiydi. Hatırlıyor musun? Hatırlamazsın sen. Ben çok iyi hatırlıyorum. Ben çocuktum ya. O gibi anları hiç unutmuyorum. Gece vakti Çabak Hasan'ın evinin orada hani bir mezarlık var ya, oraya geçti geliyor. Benim elimde de el feneri, Asım abinin gözüne tutuyorum.
Bozuk mu attım ben şimdi sana?
Attın ama ben de ya o zamanlarda öyle köyde köy yeri ne olur ne olur insiz nesin ne belli değil. Ben bilmiyorum, çocuğum aklım bize. Ya orada kimsin mimsin dedi bu. Asım abi ben hiç ses çıkartmıyorum falan. Tabii ki Asım abi o zaman İstanbul'dan falan gelmiş, bizim için de biraz böyle ilginç oluyor. İstanbul'a gelen bir kişi.
Eski İstanbullulardandır Asım.
Tabii tabii, evet evet. Ondan sonra falan filan dedim işte, sonrasında çok çok yaklaşınca beni gördü.
Teşekkür ederim.
Ya dedi insanın gözünde de ışık tutulur mu falan filan dedi.
Tamam da yani tamam, hay hay.
Orada biraz fırça almıştı. Allah razı olsun, Allah razı olsun Asım abiden.
Çayından vereyim mi? İstersen çayla beraber
Teşekkürler.
Bu
içmek istersen.
Yok.
vesileyle o zamanları da öğrenmiş olduk.
Varsa.
Üşürsem gelmezse gelirim tekrar.
O gün bugündür Asım abiyle hemen hemen görüşürüz zaman zaman.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Çabak Hasan'la pekişti.
Özcan, Hasan olmasa seni göremeyeceğiz Özcan ya.
Çabak Hasan da öyle. Türkiye'de tanımazdım. Abi çok deliydi biliyorsun çocukken. Hep kıyafetler aynı şey bir geldi de. Biz çocuğuz falan Hasan hep çukur derdi.
Kayıplardayız biz de.
İstanbul'da tekrar Kalamış'ta şey yaptık ama süper insandı.
Hasan iyidir, Allah sana versin.
Boyuna kıyamsın. Bok kıyam dedim eski. Sakin oldu. <laughs>
Hasan Murat ne yapıyor? Döşemeciliğe devam.
İyi, döşemeye devam. İşte biraz yavaş.
Döşeme derken sadece parke mi yoksa her çeşit?
Aslında biz halı döşüyoruz ama buradaki gibi değil. Döşeme sistemi daha farklı. Orada biraz daha teferruatlı döşeme var.
Şimdi sadece halı mı döşüyorsunuz? Mesela böyle parke.
En çok halı döşüyoruz. Ondan sonra burada lino, minoflo mu diyorlar?
He.
Minoflo döşüyoruz. Ben ilk başladığımda tahta bu laminate, bununla hardwood döşüyordum. İlk başladığımda ben bu işi yaptım. Sonradan halıya döndüm ama en iyi halıyı bilirim.
Anladım.
İşler kış aylarında biraz düşüyor.
Her yerde olduğu gibi.
Çünkü kışın soğuk iklim olduğu için kimse evin içinde usta istemiyor. Bir de vergi dönemi olduğu için biraz da insanlar fakirleşiyor kış döneminde. Baharı bekliyor kuşlar gibi.
Fark et.
Öyle. Öyle devam yani.